Antalya İl Tarım Orman Müdürlüğü'nden ben Çağla Seda Dicleli. Tarımda Doğru Bilginin Kısa Yolu, dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online'a hoş geldiniz. Bitki hastalık ve zararlarını tanımada ve mücadelede ihtiyaç duyulan bilgiyi tarım sektörüne aktarmak amacıyla yetkili araştırma kurumlarının uzman araştırmacılarıyla gerçekleştirdiğimiz Bitki Doktorları programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün patlıcangillerde külleme ve mücadelesi konusuyla Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Doçent Doktor Ayşegül Çolakateş Hocam bizimle beraber. Hocam tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet hocam, e, başlamadan önce yine sizi tanıyabilir miyiz?
E, tabii ki. E, ben Ayşegül Çolakateş, e, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü'nde e, çalışıyorum. Sebze hastalıkları uzmanıyım. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz hocam. Ee, yine sunum dosyamıza geçebiliriz. Saatimiz geldi ve tekrardan hayırlı olsun hocam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tabii, sağ olun. Şu an geldi hocam.
Görünüyor mu Çağla Hanım?
Evet hocam, gözüküyor. İyi sunumlar dileriz hocam.
Teşekkür ederim. Ee, bütün katılımcılara şimdiden merhabalar. Ee, patlıcangillerde bugün size külleme hastalığıyla ilgili e, hastalığın tanımı e, ve bitki üzerinde, yapraklar üzerindeki simptomlarıyla ilgili ve mücadelesiyle ilgili e, bilgiler sunacağım. E, patlıcangillerde külleme hastalığının hastalık etmenini görüyorsunuz ve buna ait de sistematiği. Hastalığın tanımına gelince, fungus kışı yapraklar üzerinde kleistotesium oluşturarak geçirir. İlkbaharda askosporlarla bitkilere bulaşır. Yaz boyunca da hastalığın yeni bitkilere bulaşması yine konidiosporlar vasıtasıyla olur. Hastalığın ilk belirtileri yapraklarda görülen yuvarlak, açık yeşil, parlak sarı lekelerdir. Bu sarı lekeler üzerinde beyaz ve un gibi fungusun misel ve spor yapıları bulunur. Bu da sizin hastalığı tanımınızdaki en önemli belirtilerindendir. Zamanla bu lekelerin ortasında kahverengi nekrotik alanlar oluşur. Lekelerin alt yüzeyinde bu beyaz kül rengindeki bir spor tabakası zamanla birleşerek bütün yaprak kayasını kaplayarak yaprağın e, kurumasına, e, yaprak kayıplarına neden olur. Hastalık ilerledikçe bitkide kurumalar meydana gelir ve önemli ürün kayıpları ortaya çıkar. Konukçuları ise domates, biber ve patlıcandır bu hastalığın.
Yavaş yavaş bunları artık e, bu belirtileri bitkilerin yaprakları üzerinde ve simptomatolojik olarak baktığımızda külleme hastalığının domates yaprağında oluşturduğu bu açık sarı lekeleri ve üzerindeki o un, e, beyaz un gibi dediğimiz misel yapılarını görüyorsunuz. Bu şekilde simptomları gördüğünüzde e, üreticimiz e, küllemeden şüphelenmesi gerekiyor. Yine hastalığın yaprakta sarı lekeler üzerinde, burada çok belirgin değil ama beyaz e, miseller kaplamış. E, fungusun e, bu beyaz un gibi serpilmiş misel yapısını, spor yapılarını görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Başlangıç aşamasında yaprak ayasını kaplamaya başlayacak artık. Bu da en önemli belirtilerinden. Lekelerin rengi, bu beyaz lekeler daha sonra beyaz lekelerden kül rengine döner. Şurada görüldüğü gibi yansıda. Artık yavaş yavaş şiddetlenmeye, hastalık şiddetlenmeye başlamış, yaprak ayasını e, kaplamaya başlamış. Böylelikle siz yaprak kaybına, bitkide yaprak kaybına neden olacağı için meyvelerinizi de e, bazı hasarlara neden olacaktır. Zamanla lekeler birleşerek yaprağın tüm yaprak ayasını kaplayacağını söylemiştik. Yakından bir görüntüye baktığınızda bu nekrotik e, lekelerin e, beyaz misel yapısını da görebiliyorsunuz. Simptomatolojik olarak bu e, belirtilerde teşhisi kolay. Bu lekelerin merkezinde dokularda kahverengi bu nekrotik alanlar dediğimiz zaten ölü doku alanları oluşturuyor. Bu lekeler birleşerek bütün yaprak ayasını kaplayacak. Zamanla yapraklar pörsür, aşağı doğru sarkar ve kurumalar meydana gelir. Gördüğünüz gibi artık yapraklar aşağı doğru sarkmaya, burada kurumalara başlamış ve tüm yaprak ayasını da kaplamakta. Yine hastalığın ilk e, yaprak üzerindeki belirtilerinden yavaş yavaş yaprak ayasını sarmaya başlayıp o nekrotik alanların olduğu bir aşamayı görüyorsunuz bu resimde de. E, tabii ki biraz bir daha önceki e, resimler örtü altı se, e, serada domates yetiştiriciliğine ait olan resimlerdi. E, bu hastalık tabii ki tarlada da e, görülmekte. Bu yansıdaki resimde e, açıkta domates yetiştiriciliğinde, yani tarla domates yetiştiriciliğinde gördüğünüz gibi e, burada da külleme hastalığının belirtilerini görebiliyoruz. Yani sadece seraya ait bir hastalık değil. Tabii ki e, tarlada da domates yetiştiriciliğinde görülen önemli hastalıklardan bir tanesidir. Ee, söylediğim gibi e, e, külleme hastalığının tabii ki biberde de simptomları e, domatestekine e, benzer. E, birazcık yaprak altındaki bu spor yapısı gördüğünüz gibi tamam, tamamen e, yaprağın bütününü kaplamış durumda. Biber yaprağın alt yüzeyinde külleme hastalığının belirtilerini görüyoruz. Biberde yaptığı, yap, e, biberde yaptığı simptomu. Yine biber hastalığının yaprak altındaki e, simptomlarından farklı bir görüntü.
E, patlıcanda meydana getirdiği hemen hemen e, simptomatolojik olarak her üç üründe de belirgin aynı bu küllemenin bu spor yapısını görebiliyorsunuz. Çok bir bazı e, ürünlerde farklılıklar olabiliyor ama bunda külleme hastalığında bu simptomatolojik e, belirti hemen hemen aynı. Bu yapıları gördüğümüzde yaprak yüzeyinde misel yapılarını böyle beyaz un serpilmiş gibi yapıları gördüğümüzde külleme hastalığı benim bitkimde başlamış. E, bununla ilgili mücadeleye geçmemiz gerekiyor. Hastalıkla ilgili mücadelelerde ve tüm fungal hastalıklarla ilgili mücadelelerde her zaman söylediğimiz gibi e, lütfen kültürel önlemleri ön plana almamız gerekiyor ki çünkü bazı hastalıklarda kimyasal mücadele hastalık bitkiye girdikten sonra e, bir etkisi olmuyor. Yani başarı sağlayamayabiliyorsunuz. E, belki bazı hastalıklarda durdurabiliyorsunuz ilk belirtileri gördüğünüzde ama bizim e, her zaman e, e, tavsiyemiz tabii ki önce kültürel önlem hastalığın bitkiye ya da seraya bir şekilde girmesini engellemek. Bunun başında dayanıklı çeşitler seçilmeli. Sera içi ve çevresinde yabancı otlar temizlenmeli. Birçok hastalıkta olduğu gibi yabancı otlar her zaman bunları taşıyıcı, e, kışı geçirici faktör, o, o, faktör olduğu için, bir faktör olduğu için bu yüzden yabancı otların temizlenmesini her zaman tavsiye ediyoruz. Dengeli gübreleme, yani sağlıklı bitki için dengeli gübreleme, iyi bakım yapılarak bitkilerin sağlıklı gelişmeleri sağlanmalıdır. Ee, bütün hastalıklarda olduğu gibi küllemede de. Hasattan sonra da hastalıklı bitki artıkları toplanarak yakılmalı, imha edilmelidir. En son çare de kimyasal mücadele. Kimyasal mücadelede de hastalığın, pardon, hastalığın ilk belirtilerini gördüğümüzde ilaçlama yapılmalıdır. Tabii ki ruhsatlı bir ilaç kullanılmalıdır. Hastalığın şiddetine bağlı olarak ilaçlamaya etiket bilgisi doğrultusunda devam edilmelidir. O bekleme süreleri e, özellikle. İlaçlamada bitkinin tüm yeşil aksamını ilaçla teması sağlanmalıdır. Yani bu da hastalığınızı tanımanız anlamına geliyor. E, yaprağın altında mı üstünde mi en çok nerede yoğun e, spor yapısı var. Bu yüzden de ilaçlamada bitkinin tüm yeşil aksamını ilaçla teması sağlanmalıdır. İlaçlama havanın serin ve sakin olduğu zamanlarda yapılmasına dikkat edilmelidir. Söylediğimiz gibi hastalıklarla mücadelede sadece tarımsal mücadele, yalnız kimyasal mücadele değildir. Ee, bunun başında kültürel önlemler, söylediğim gibi dayanıklı çeşit, temiz yani hastalıkların ayrı tohum, fide, e, su ve toprak kullanımı, fiziksel mücadele özellikle de sera yetiştiriciliği solarizasyon uygulaması, biyolojik ve biyoteknik mücadelelerden faydalı mikroorganizmaların, böceklerin, yapışkan tuzakların, feromonların kullanılması, tüm bu metotların bir arada kullanılmasıyla yapılan entegre mücadele uygulamalarının yaygınlaştırılması bizim hastalıklarımızda önem arz etmektedir.
Bunun yanında tabii ki bitkilerimizi koruduk, kendimizi de korumamız lazım. Çünkü e, özellikle bitki koruma ilaçlarını uygularken e, e, uygulayıcının e, kısa vadede belki bunun etkisini göremeyebilir ama uzun vadede etkisi e, mümkün olabilecektir. Bu yüzden de insan sağlığı, bitki koruma ilaçları uygulanırken uygulayıcının ilaç zararından kendini korumak amacıyla mutlaka maske, eldiven, önlük gibi koruyucu malzemeleri kullanmasını tavsiye ediyoruz. Bunun yanında bitkimizi koruduk, kendimizi koruduk ve çevremizi de koruyacağız. Çünkü bunlar daha sonraki birçok hastalıkların çıkışına ya da fitotoksik ya da toprağın kirlenmesiyle ilgili birçok e, zararların oluşmasına neden olacağı için yansıda gördüğünüz gibi, resimlerde gördüğünüz gibi kullanılan e, bu ürün ambalajlarının bu şekilde özellikle de evimizin e, yakınındaki seraların yanındaki su ya da e, bu böyle su kenarlarına atılması ya da sera kenarlarına atılmasından ziyade bu yansıda gördüğünüz gibi ürün ambalaj toplama konteynerlarının bu üretim alanlarında yaygınlaşmasını e, dileğiyle e, sunumumu bitirmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Hocam biz çok teşekkür ederiz size. Her şey için, anlatımlarınız için, verdiğiniz için. Hemen sunum dosyamızı kapatıyorum.
Evet.
Şu an kapandı hocam. Evet, öncelikli olaraktan Selcan Öztürk Hanımlar selamlarını gönderdiler. Uğur Arslan Beyler e, buketler, yine çiçekler gönderdiler. Halil Çelik Bey de aynı şekilde bolca çiçek gönderdiler. E, ben de tekrardan tüm katılımcılarımıza bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. E, ve evet hocam, toparlamak adına size bir soru yine yönlendirmek isteriz. Üreticilerimizin bu konuda mutlaka dikkat etmesi gereken hususları kısaca özetleyebilir misiniz?
Şöyle söyleyebilirim, birçok sunumunda birçok konuya değindim ama burada hastalığın oluşmasıyla ilgili üç tane önemli faktör vardır. Bunlardan bir tanesi hastalığın varlığı. Yani sizin üretim sezonu boyunca bir hastalığı görmek istemiyorsanız onun varlığını orada yaşatmayacaksınız. Yani bitkiyi hastalandıracak e, inokulumun oluşmasını engelleyeceksiniz. Bu başlangıçta nedir? Alacağınız tabii ki kültürel önlemler. Ya da e, seranızı, yetiştirme ortamınızı ve bitkinizi iyi tanıyorsanız, bitkinizde olabilecek hastalıkları biliyorsanız buna dayanıklı çeşitler seçerekten ilk işiniz e, bu. Birinci madde. İkinci madde olarak da işte konukçu bitkileri seçebilirsiniz. Bu da dayanıklı e, ya da tolerant e, hastalığınızı bildiğiniz zaman e, dayanıklı ya da tolerant çeşitleri seçmeniz anlamındadır. Diğeri de çevre faktörleri. Söylediğimiz gibi çevre faktörleri, e, yetiştiriciliğin yapıldığı ortam, e, işte sık dikimden kaçınmak, havalanmanın iyi yapılması, dezenfeksiyon işlemlerinin iyi yapılması gibi e, bu üç maddeye dikkat edildiği sürece e, üretim sezonu boyunca e, herhangi bir hastalıkla karşılaşacak ya da ekonomik zarar eşiğine ulaşmayacak, yani verimi etkilemeyecek düzeye geldiği, gelecek şekilde karşılaşabilirler. Bu da tolere edebilir ve verime yansımayabilir. E, ben herkese e, iyi günler dilerim, bol kazançlar diliyorum. E, Herhangi bir konuda da e, hastalıkla ilgili olabilir, farklı bir e, uzmanlıkla ilgili bir konu olabilir. E, bizlere başvururlarsa tabii ki yardımcı olmaya her zaman hazırız. Teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz hocam, her zaman her şey için. Ben hemen yine B K U sitemizi katılımcılarımıza göstermek adına şimdi internet sitesinden bir görselini paylaşmak istiyorum. Evet, öncelikli olarak yine teşekkür yazıları da geliyor hocam. Tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Şimdi ilk olaraktan b k u nokta tarimorman nokta gov nokta t r adresine gitmemiz gerekmekte. Girdikten sonrasında bu şekilde bir sayfa karşımıza çıkacak. B K U veri tabanı yazan yere geldiğimizde ilk olarak tavsiye aramayı tıklamamız gerekiyor. Ee, yine tekrardan belirtmiş olalım. Ee, bu sayfa Bitki Koruma Ürünleri Daire Başkanlığımızın veri tabanına ulaşmanıza yardımcı oluyor. Burada ruhsatlı ilaçlar ve daha birçok bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Ee, ben biraz önce e, sizler için aramayı yapmıştım. Şimdi tekrardan e, sizlere göstermek adına yeniden yazacağım. Patlıcangillerde bugünkü konumuz külleme yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonrasında zaten hemen alt kısımda ismi çıkıyor. Arama motoruna bastığımızda da alt kısma doğru indirdiğimizde bütün bilgilere, ilaçlara ulaşabilirsiniz. Burada yine görmüş olduğunuz gibi sayfalar dolusu ilaç ismi de yazıyor.
Evet.
iki yüz elliye yakın kayıt var şu anda bu hastalıkla ilgili.
Evet.
Evet. Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Gösterdiğiniz sayfada zaten e, gösterdiğim e, ürünlerdeki hem sera hem tarla ile ilgili ruhsatlı ilaçlar mevcut. E, burada e, üreticilerimizin, uygulayıcılarımızın dikkat etmesi gereken doz miktarları tabii ki. Yani e, buradaki belirtilen e, suya e, o, o uygun belirtilen miktarın e, kontrollü bir şekilde konması başarıyı artıracaktır.
İnşallah.
Bunu vurgulamak isterim.
Tekrardan çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ben hemen yine tekrardan, evet, sayfamızı tekrardan kapattım. Ee, Abdurrahman Yaşar Beyler teşekkürler hocam yazmışlardı. Ben de ileteyim tekrardan sizlere hocam. Evet, e, dersimizin yavaşça artık sonuna doğru ilerleyebiliriz. Son olaraktan eklemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam? Son sözlerinizi alabiliriz.
E, teşekkür ederim. E, sağlıklı günler diliyorum herkese.
Biz çok teşekkür ederiz hocam her şey için tekrardan. Ve tekrardan da doçentlik ünvanınız hayırlı olsun diye ben buradan bir kez daha belirtmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ve evet, Bitki Doktorları eğitim serimiz içerisinden patlıcangillerde külleme ve mücadelesi dersimizin de sonuna geldik. Başta Antalya Tarım ve Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere çevrimiçi eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Miraç Yayla'ya, tüm yetkililerimize, değerli hocamız Doçent Doktor Ayşegül Çolakateş'e ve tüm katılımcılarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararları ile karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım ve unutmayalım ki tarımda en son çare kimyasal mücadele diyoruz. Bir sonraki bölümümüzde